Merhaba, Arsa Akademi'ye hoş geldin. Bugüne kadar binlerce gayrimenkul alım-satım sürecine şahitlik oldum. Bunların arasında toprak yatırımcılarının en sık yaptığı üç temel hatayı size anlatacağım. Çünkü birçok yatırımcı adayı neye yatırım yapacağını bilmiyor. Nasıl yatırım yapacağını da bilmiyor. Hal böyle olunca kim ne dese güveniyor. Evet, birine güvenmek zorundasın. Ama en azından rehberliğini alacağın kişinin de neyi ne kadar bildiğini ölçmen lazım. Aksi takdirde bir milyonluk yeri bir milyon beş yüz bin liraya alırsın ve farkında olmazsın. Eğer beş yüz bin lira senin bir senede biriktiremediğin bir paraysa geçmiş olsun. Bu yüzden yatırımlarınızı toprak yatırımında değerlendirirken iyi birer analist olmalısınız. En sık yapılan hatalardan birincisi ve en önemlisi imar durumunu kontrol etmemek. Şimdiye kadar bana gelen en büyük şikayetlerden biri şu: Ömer Bey, arsa aldım ama üzerine hiçbir şey yapamıyorum. Bunun sebebi çok basit. İmar durumunu kontrol etmeden alım yapmak. Milyonlarca lira paranı bağladığın yer hakkında hiçbir fikir yürütememen sence de garip değil mi? Burada bilgin olmazsa bilen kişiyi zengin edersin. Bir arsanın gelecekte nasıl kullanılacağını belirleyen en önemli şey imar durumudur. Eğer yatırım yaparken bunu kontrol etmezseniz paranız yıllarca boşta kalabilir. İmar planlarını belediyeden veya ilgili kurumlardan sorgulamak en önemli adımlardan biridir. Unutmayın, büyük kazançlar doğru bilgiyle başlar. Geçen yıl yine bir yatırımcı adayı olan Mehmet beni aradı. Sesinde büyük bir hayal kırıklığı vardı. Ömer Bey, hayalimdeki arsayı aldım ama üzerine hiçbir şey yapamıyorum, dedi. Nasıl yani Mehmet, tapun var değil mi, diye sordum. Var ama belediyeye gittim, burası imarsız arazi çıktı, üzerine ev yapamıyorum, satmaya kalksam da kimse almak istemiyor. Bu durum, yatırım yaparken yapılan en sık hatalardan biri, imar durumunu kontrol etmeden alım yapmak. Bir arsanın gelecekte nasıl kullanılacağını belirleyen en önemli şey, imar durumudur. Eğer yatırım yaparken bunu kontrol etmezseniz, paranız yıllarca boşta kalabilir. Mehmet'e keşke almadan önce belediyeden veya ilgili kurumlardan imar durumunu sorgulaması gerektiğini söylemiştim. Çünkü büyük kazançlar doğru bilgiyle başlar. Sen de Mehmet gibi hayal kırıklığı yaşamak istemiyorsan, alım yapmadan önce imar durumunu kontrol etmeyi sakın unutma. İmar durumundan sonra yine en sık yapılan hatalardan biri de lokasyon seçimi. Paranın en çok döndüğü yer burası. Atalarımızın bir lafı var. Nerede hareket orada bereket derler. Sen hareketsiz yerde uygun da alsan, bereket konusunda sorunlar yaşayabilirsin. Ama Ömer Bey, çok uygun fiyata aldım diyenleri çok duyuyorum. Peki, ucuz diye aldığınız arsanın gerçekten değerleneceğini nereden biliyorsunuz diye çok fazla soruyorsunuz. Arsa yatırımında en önemli şey konumdur. Gelişim bölgelerine yakın olmayan, altyapı çalışmaları olmayan bir yerde arsa almak, paranızın yıllarca beklemesine neden olabilir. Önemli olan, o bölgenin gelişim potansiyelini analiz etmek. Yol projeleri, sanayi yatırımları, eğitim ve sağlık merkezleri gibi faktörleri değerlendirerek yatırım yapmalısınız. Aksi takdirde bir yatırım değil, paranızla oyun oynuyor olabilirsiniz. Yine geçen gün bir takipçim, Selim, heyecanla beni aradı. Ömer Bey, harika bir fırsat yakaladım. Çok uygun fiyata bir arsa aldım, dedi. Harika. Peki, bu arsanın gerçekten değerleneceğini nereden biliyorsun, diye sordum. Telefonda birkaç saniyelik bir sessizlik oldu. Selim, sadece fiyatına bakarak bir arsa almıştı ama gelişim bölgelerine uzak olduğunu fark ettiğinde iş işten geçmişti. Ulaşım yok, altyapı çalışmaları yok, yakında herhangi bir büyük projede planlanmıyordu. Şimdi o arsayı yıllardır elinde tutuyor ama değer kazanmasını beklemekten başka çaresi yok. Arsa yatırımında en önemli şey konumdur. Eğer gelişim bölgelerine yakın olmayan, altyapı çalışmaları olmayan bir yerde arsa alırsanız paranız yıllarca bekleyebilir. Doğru yatırım yapmak için bölgenin gelişim potansiyelini analiz etmelisiniz. Yol projeleri, sanayi yatırımları, eğitim ve sağlık merkezleri gibi faktörleri değerlendirmeden arsa almayın. Selim gibi hata yapmak istemiyorsan, alım yapmadan önce konum analizini doğru yaptığından emin ol. Arsa alırken yapılan en büyük hatalardan biri de tapu ve yasal süreçleri göz ardı etmek. Tapusu var mı? Üzerinde ipotek veya şerh var mı? Gibi kritik soruları sormadan alım yapmak büyük bir risktir. Eğer tapuda bir sorun varsa yatırımınız yıllarca donabilir ya da size büyük bir zarar getirebilir. Bu yüzden her zaman detaylı bir tapu araştırması yapın ve gerekirse bir uzmandan destek alın. Geçen haftalarda bir danışanım, Hasan, panikle beni aradı. Ömer Bey, arsamı satamıyorum. Alan kişi tapuda ipotek olduğunu öğrendi ve vazgeçti, dedi. Hasan, büyük bir hata yapmış. Satın alırken sadece tapunun varlığına bakmış ama üzerindeki ipotek ve şerhleri kontrol etmemiş. Şimdi o arsayı elden çıkaramıyor ve yıllarca beklemek zorunda.